Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere düz siyah yazma üzerine böyle gördüğünüz gibi çok renkli, çok güzel, hoş bir model işleyeceğim arkadaşlar. Modelim hem rengarenk hem de çok çıtı pıtı güzel bir oya. Düz siyah yazma üzerine işleyeceğim için çokça renk kullandım. Hatta şu iki rengi de ekleyeyim. Bunları da size göstermek amaçlı ekleyeceğim. iki, dört, altı, sekiz tane renk kullandım. Siz isterseniz daha da çoğaltabilirsiniz renkleri. Çünkü dediğim gibi rengarenk, güzel, küçük çiçekli bir model işleyeceğiz arkadaşlar. Bu çimenime işlediğim yeşilim. Hatta numaralarını verme gereği duymuyorum. Çünkü parça iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir model olduğu için dilediğiniz renkleri kullanırsınız diye düşünüyorum. Yazmamın tığlamasını şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne kadar görünürse tabii. İki zincirle tığladım, ben bunu söyleyeyim size. İki zincirle tığlandı arkadaşlar. Gün ışığından ötürü çok belirgin değil. Bir de yazmam siyah olduğu için kendini çok göstermiyor. Doğal. Ben hemen şu renklerimi kaldırıyorum. İki rengim burada kalsın. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz sağ alt, alt köşedeki abone ol kısmını tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Zil işaretini de aktifleştirerek yeni paylaşacağım videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bunu tekrar belirtmek istedim. Hemen oyamı da modelimi de göstereyim size. Oyam bu arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Çıtı pıtı rengarenk istediğiniz renkleri ekleyebileceğiniz bir model. Ben bilerek isteyerek siyah yazma üzerinde denedim. Çünkü siyah yazmayı böyle renkli çiçeklere ben çok yakıştırıyorum. Yazma düz siyah, hani e, desensiz düz olsa dahi yazmayı çok açtığını düşünüyorum. Bir de şöyle göstereyim bakın. Ne kadar hoş değil mi? Siz de benimle aynı fikirdeyseniz videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Tığımı aldım. Soran arkadaşlar oluyor. Numarası silindi artık çok kullanımdan ama tığım yirmi iki numara. Bilginiz olsun. Şuradan yeşil ipimi alıyorum. Hemen arkaya da şöyle bir açayım. Daha güzel net görünmesi için. Kameramızda netleştirelim.
Evet. Yeni başlayan arkadaşlar herhangi bir tığ battıya yeşil ipi sabitlesinler. Şurada göstereceğim. Çoğu oyamın başında gösteriyorum ama herhangi bir tığ battıya girdikten sonra iki zinciri çekelim. bir, iki zincirimi çektim arkadaşlar ben. Tığımı bir kere doladım. Bir ara bırakarak ikinci tığ battıya girdim. İlmeğimi bir, iki, iki şeklinde kapattım. Tepeye dört zincir çekiyorum. üç, dört. Ara kısma girdim bu şekilde. Kapattım. Bu kısma bir, iki, üç adet sık iğnemi doldurdum. Aynı tığ battıya tekrar ipimi sabitledim. Bu şekilde aralarını işleyeceğiz. Çimenini böyle, evet çimenini böyle yaptım arkadaşlar. Devam ediyorum buradan. bir, iki zincirimi çektim. Tığımı bir kere doladım. Bir ara bırakıp ikinciye giriyorum. İlmeğimi bir, iki, iki şeklinde kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine ara kısma girdim. Kapattım. bir, iki, üç adet sık iğnemi buraya doldurdum. Dördüncüyü aynı yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Aramızı bu şekilde tamamlayacağız. Devam ediyorum. İki zincirimi çektim. Bir ileri ara bıraktım. Bir ileri tığ battıya girdim. İlmeğimi önce bir, sonra iki, sonra iki de kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Ara kısımdan giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç adet sık iğnemi buraya doldurdum. Yine aynı tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki zincir. Tığımı bir kere doladım. Bir ara bıraktım. İkinciye girdim. İlmeğimi bir, iki, iki de kapattım. Tepeye dört zincirimi çektim. Ara kısma giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç adet sık iğnemi doldurdum. Yine aynı kısma geri döndüm ve sabitledim. Aramızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş adet olmuş. Devam edelim. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Ara kısma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yine ara kısımdan kapattım arkadaşlar.
bir, iki, üç adet sık iğnemi doldurdum. Aynı tığ battıya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, tığımı bir kere doladım. İkinci tığ battıya girdim. bir, iki, iki şeklinde ilmeğimi kapattım. Burada artık motifimizin, çiçeğimizin şu kısmına, yuva kısmına döneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş adet ara kalacak. Buradan buraya da yuva ekleyeceğiz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da belirtiyorum ama ben tekrar söyleyeyim. Ben arasını beş adet böyle koydum. Küçük dal koydum. Siz isterseniz azaltıp daha da çoğaltabilirsiniz. Bu bilgiyi de vereyim. Buradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oyamın tersini çevirdim. Tepe kısmına girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Oyamın düzünü çevirdim. Zincirimi de çevirdim. İpimi de ipimi telini kaçırdım arkadaşlar. on zincirimi çektim. Şimdi aynı yuvaya bu zinciri bu şekilde sabitledim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oyamın tersini çevirdim. Bu ara kısımdan şu, şöyle şu şekilde giriş yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar çevirdim. Zincirimi de çevirdim. Şimdi ön kısımdaki zincirin şu ara kısmından kapattım. Buraya bir yuva oluşturdum çiçeklerimizin yapımı için. bir, iki, üç, dört, beş zincirle tekrar ilk yuvaya geri dönüyorum. Size bu yaprak aşaması biraz karışık gelebilir. Aslında hiç karışık değil. Gözünüz ve eliniz alıştığında daha kolay olduğunu göreceksiniz. Tekrar ikinci yaprağımıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oyamın tersini çevirdim. Orta kısımdan giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Oyamın düzüne geri döndüm. Zincirimi de çevirdim. Bu öndeki zincirin ara kısmından şöyle giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu beş zincir ile de aşağı iniyorum.
Buraya iki adet artık böyle dal mı dersiniz, yaprak mı dersiniz? Yaprak diyelim, oluşturduk, böyle ekledik iki adet. Üzerine çiçeklerimizi yapacağız. Buradan devam ediyorum. bir, iki adet zincirimi çektim. Bu araya giriyorum. Başlangıç noktasına kapatıyorum. bir, iki, üç adet sık iğnemi doldurdum. Aynı tığ battıya girdim. Kapattım. bir, iki zincir, tığımı bir kere doladım. İkinci tığ battıya girdim. İlmeğimi bir, iki, iki şeklinde kapattım. Tepeye dört zincirimi çekiyorum. Ara kısımdan giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç adet sık iğnemi doldurdum. Aynı tığ battıya girişini yaptım. Kapattım arkadaşlar. Burada yeşil ipimi bırakacağım. Çiçek yapımına geçelim. Pembe ipimi aldım. İpimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Bir zincir ile de sıktım. Şimdi yuvamızın bu kısmını aldım arkadaşlar. Bu tepeye beş zincir çekmiştik. Şu gördü, gördüğünüz gibi şu kısım. Bunun orta kısmından giriyorum. Pembe ipimi buraya sabitledim. Şöyle tutarak da hafif kenara kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Aynı kısma döndüm. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Aynı kısma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Aynı kısma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. Yapraklarımızı sayalım. beş adet olmuş. Son adetini de yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı araya giriyorum. Kapatıyorum. altı adet yaprağımı buraya ekledim. Bir zincirimi de çektim. Pembe ipimi burada kesiyorum arkadaşlar.
Bu şekilde. Hemen arkasını da yakalım. Elimize dolanmasın iplerimiz. Pembe ipimi eklemiş oldum. Kahverengi ipime geçiyorum. İpimi aldım arkadaşlar. Hemen şu şekilde de tığıma sabitledim. İkinci yuva kısmına geçiyorum. Yine orta kısımdan giriş yaptım. İpimi buraya sabitledim. Şu şekilde de kenara aldım. Biraz ışığımı açayım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya girdim. Kapat, kapatıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Aynı yuvaya giriyorum. Tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Burada da bir adet zincirimi çektim. İpimi burada koparacağım. Arkadaşlar bize bir e, öneride bulunmak istiyorum. Bu çiçekleri yaparken zincirlerinizi gayet sıkı tutmanız gerekiyor. Yoksa bu kadar düzgün olmuyor. Normalde benim elim de biraz e, serbest ama zincir çekerken biraz sıkmaya çalıştım. Düz olmuyor yoksa, bilginiz olsun. Çiçeğimi eklemiş oldum, bitti. Diğer çiçeklerimi de şöyle göstereyim. Hatta şöyle çevireyim. Çiçekli modelleri böyle gösterince daha güzel görünüyor. Arkadaşlar modelim böyle. Videonun başına da bahsetmiştim çok çıtı pıtı olduğunu. Gördüğünüz gibi çok şeker. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Emeğime bir beğeniyi çok görmeyin. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok'ta da sayfam mevcut. Aynı isimle, aynı e, profil resmiyle. Bekliyorum sizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.